Fazla fena bir rampa değil yani.
Otur bakayım.
İyi yokuş.
De ha biz geri gelirken usta bu yolu bir kolaçan ediyor. Trafiği durdurun.
Tamam.
Ama sen o tepede bekle.
Bindin mi?
Usta iki kişi belki baş edemezsiniz daha.
Murat bindin mi?
He lan dur bakayım.
Durmaz belki.
O değil de kırılmasın bir yeri.
Tamam oturdun mu?
He.
Hacı
Dur az ayağımı freni ayarlayayım la, ayarlayamayacağım.
Oraya ben de basayım.
<laughs> Ha sen mi basacaksın freni?
He.
Hadi gözüm.
iki kişi testi. Hmm. Geri dönmez diye tahmin ettim ama.
Ha, ayağım koyacak yer yok Murat. <laughs> Korktu mu ne etti bu?
Geri dönmezsiz diye tahmin ettik ama var ya.
Usta neler atlattı yukarıda. Aşağı in Murat, aşağı in.
Hatta ha buna bir tıkırtı geliyor ya.
Az kalsın ki duvara geçecek.
Hadi. Usta oraya ya.
Adamların kokusunu almıyor.
Tıkırtı geliyor oradan da ne?
Tut hele Murat beyni.
Kabloyu koyacaksın kabloyu.
Tuttum. Adamların kesti lan.
Biraz binsin Oğuz abi.